Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ile ilgili konuşurken, yani Türkiye T C kimliği taşıyan her arkadaşımızın bu bayrama zaten saygı duyuyoruz. Türk halkı olarak da saygı duyuyoruz. Duyan da yedi yüz seksen üç bin metrekarelik misak-ı milli hudutlarımız içerisinde de yaşayan her kimse bu bayrama saygı duyuyor. Cani gönülden duyuyor. Fakat geçmişte hatırlarsınız, Kadir Mısırlıoğlu diye biri vardı. Kadir Mısırlıoğlu. Hatırlayanınız, gazetelerde okuyanınız filan mutlaka hatırlayacaktır. Allah rahmet eylesin, öyle mi? Mekanı ateşle dolsun. Ben de onu diyorum. Sen onu diyorsan. Bir dakika, bir dakika dinle kardeşim, dinle. Gelip burada konuşursun. Savunacaksan Kadir Mısırlıoğlu'nu gelip burada konuşursun. Şimdi bu adam otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda Atatürk'e hakaret ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'ni kabul etmiyor. Keşke bu ülkeyi vatan, Yunan alsaydı diyor. Sen oturmuşsun Allah rahmet eylesin diyorsun. Ayıptır ya. Ayıptır ya. Ayıptır. Gelip burada konuşursun. Savunursan konuşursun. Şimdi bu adam Atatürk'e hakaret ediyor ve otuz Ağustos Zafer Bayramımızın yanı sıra Türkiye'nin geleceği için keşke o harbi Yunan kazansaydı diyor. Ya bunun neresi Allah rahmet eylesin denilecek adam ya? Nasıl diyeceğiz yani? Bunu diyenin vicdanı sızlamayacak mı? Böyle bir dünya var mı? Böyle bir şey var mı ya? Anlamadım.
otuz Ağustos'u kutluyor. otuz Ağustos onu söylüyor. Evet.
Ya, ya.
Evet Recai Bey.
Var tabii canım. Var tabii canım, olmaz olur mu? Şimdi neyse, durum öyle. Yani öyle diyorsan gelip burada konuşursun, savunursun. Biz de haklı olup olmadığını öğrenmiş oluruz. Öyle mi? Peki. Şimdi değerli arkadaşlarım, tabii bunları söylerken içimi sızlıyor da ama sözü de fazla uzatmanın bir anlamı yok. Çok konuşma oldu. Başkan da oradan zaten hareketleriyle filan şey yapıyor. Sesleniyor gibi görünüyor.
Ali, Ali Yaşar'a uy işte.
<laughs> Şimdi.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın. YouTube katıl üyelik sistemi sayesinde kanalımıza destek olabilir, yayınlarımızın devam etmesine yardımcı olabilirsiniz.